Baktım aboneler gidiyor. Hızlı şekilde karşınıza geçtim. Aboneler kıymetli arkadaşlar. Biraz dinlenmek istedik. Bir mola verelim dedik. Bu arada Türk futbolu yerinden oynadı. Dinlenip futbolu takip ederken beklenmedik. Aslında beklendik gelişmeler. Yani benim beklediğim gelişmeler hızlı şekilde ki Türk futbolu 5. haftasında kendinden söz ettirmeye başladı. Gündem Trabzonspor'a hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğini de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. 10 gün içinde 40 abone <laughs> kaybettik. Bu yüzden o 10 günü doldurmaksızın karşınıza geçmek zorunda kaldım. Zorunda diyorum ama fizik olarak dinlenmek istedim. Hem beyin hem fizik olarak ara vermemiz gerekiyordu. Bu arada kafadan Türkiye Futbol Federasyonu'na kırmızı kartımızı gösterelim. Aynı şekilde MHK'ye. MHK demek Türkiye Futbol Federasyonu demektir. Yani MHK'de işler yolunda gitmiyor, düzgün gitmiyorsa TFF istifa eder ki istifa çağrıları erkenden gelmeye başladı. Peki Trabzonspor'daki son durum ne? Trabzonspor'la ilgili gelişmeler ne boyutta? Bunları değerlendireceğiz ve Trabzonspor videosuyla geri döndük. Aslına bakarsanız Karadeniz devi hiç beklenmediği şekilde lige giriş yaptı. Yani kimsenin beklemediği şekilde 3 galibiyet, peşi sıra bir beraberlik ki o da galibiyette sonuçlanacaktı. Ve en önemli karşılaşmasını hakemlerin katkılarıyla birlikte kaybetti. Ve ondan sonra başladı. Her şey orada başladı. Karşılıklı atışmalar derken hani Trabzon'un yerel hamilerinde devreye girmesiyle birlikte iyice ateşlenen, ateşin har aldığı durum söz konusu oldu. Evet, şehrin hamisinin devreye girmesi tartışılır dururken hamileri daha doğrusu tabii ki böyle bölgelerde özel şöyle düşün ya, sadece Trabzon değil, Gaziantep, Sivas benzeri gibi Anadolu illerinde zirveye oynamış olsaydı tabii ki onların hamileri de ortaya çıkmış olurdu. Böyle bir durumda Trabzonspor'u çok seven belediye başkanı kendini ortaya koydu ve haklılık aradı. Daha doğrusu haklılık değil, haksızlıktan pay almak isteyenlere sitem etti ve bu durum çok tartışıldı. Ben doğru buluyorum, yanlış bulmuyorum. Yani birilerinin Fatih'in kuşu fethettiği, Yavuz'un yönettiği, Kanuni Sultan Süleyman'ın doğup büyüdüğü ile karşı yapılmaması gerekiyor ki Trabzon bu ülkenin çimentosudur. Fakat eleştirilerimiz de olacak ve bunun ötesindeki son gelişmeleri sizlerle birlikte paylaşacağım. Şimdi vakti geldi. İki isim de sahaya dönüyor ve Trabzon yaz boyunca, yaz transfer döneminde yapmış olduğu transferlerle taraftarlar arasında gerilim yaşadı ve yaşaması da normaldi. Neden böyle yaptı sorusunun cevabı Galatasaray'la aradaki farkı kapatamayacakları düşüncesiyle yaş ortalamasını düşürmek adına hatırı sayılır rakamlarla tartışılır transferlerin altına imza attı. Oysa ki herkesin beklentisi net isimler, yani net transferler yaparak ligin içine girmesiydi ki bunu başarabildi mi? Kısmen başarabildi, kısmen başaramadı. Benim gördüğüm bu arkadaşlar. Şimdi elinizde Onuachu gibi Santraforunuz varken ki sahanın her yerindeki kısa vadede sakatlanacak endişesi var çünkü hor kullanılan futbolcu sağını solunu önünü arkasını doldurmaksızın sahaya sürüyorsunuz. İşte doldurduğunuz futbolcular da yeterli gelmediği takdirde oyuncu yıpranıyor, onu her yere koşturuyorsunuz. Deli danalar gibi diyelim arkadaşlar ama böyle olmaması lazım. Ve vakti geldi, iki isim sahalara geri dönüyor. Yanlış transferler oldu mu? Oldu. Devre arası farklı şeyler olacak. Şimdiden bunu söyleyeyim. Trabzon hatırı sayılır yerde devre arasına girdiği takdirde paraya kıyacak ve net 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 isimleri kadrosuna katacak. Ama geç kaldı mı kaldı. Baştaki söylemim yine aklınıza gelsin. İnanmayarak başladıkları transfer döneminde net isimleri tam anlamıyla iki isim hariç kadrosuna katamadı ve bu isimlerden bir tanesi de kaleci olduğunu söyleyebiliriz. Yani son anda gelişen bir olaydı. Kaleci hakkında, Onana hakkında ayrıntılı cümleler kurabiliriz ama videomuzda uzamasın. İlk karşılaşmada göz doldurdu. Aidiyet duygusu ilk maçtan görüldü arkadaşlar. Ortaya koydu. Ben bu takımın kalecisiyim dedirttirdi. Umarım böyle devam eder. Ya şu Muçi'yi kim aldı diye ben de soruyorum. Son gün felaket transferi oldu diye düşünüyorum. Trabzon'a yakışmadı. Fatih Tekke okeyledi. Teklif Beşiktaş'tan gelmişti ve Beşiktaş kanadının yaptığı açıklamaya baktığım zaman kiralık olarak gönderdiği tüm futbolcuların maaşını öderken Trabzon Muçi'nin maaşını üstlendi. Şimdi hep şu söylendi. Trabzon'un 8 numarası yok. Artı 10'u da yok. Artı bana kalırsa kanatları da yok. Bu yüzden hep savunma yapıyor. Bakın savunmada iyi. Niye? Çünkü orta saha ve ofansında sıkıntılar var. Onuachu'yu da bu yüzden geriye kadar çekiyor ki bunu yapmaması lazım ama kalite işte. Kalite yetersizliği bu gerektiriyor. Ve Trabzon'un aslında iki tane 8 numarası var. Herkes bunu atlıyor. Bir tanesi bildiğiniz üzere yeni transfer. Hani sakat, çürük, çarık, cezalı futbolcular transfer ettiği yüzünden eleştirdik ya. Hani yaş ortalamasını 23'e çekti, ayrı bir boyutu ama bu futbolculardan yararlanamaması, hele ki şu zaman dilimindeki kritik zamanlar erken kopmamaları, yaşamaması adına işte Folcarelli, Buçari gibi isimleri var ama şimdi Buçari'yi bilmiyoruz arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. İdmanlara başladı. Geri dönüşü söz konusu olabilir. Milli takımlar sonrasındaki Rizespor maçında 11'de forma giymesi bekleniyor. Bir müjdeli haber de şu: Gaziantep maçına Pina'nın yetişecek ki erken oldu. Yani beklentilerin çok daha öncesinde gelişme oldu. Düzeldi. İdmanlara başladı. Artı bir bilgi daha vereyim. Konu dağılacak ama şu soruyla çok karşılaştığım için cevabını vermek istiyorum. Neden takımlar idmanlarını basına kapalı yapıyorlar? Cevabını vereyim. Eğer basında sızmalar olursa tedbir amaçlı. Çünkü karşılaşma öncesindeki son şeklini 11'ini basına açtığı zaman ne oluyor? O bilgileri karşı tarafa aktarabiliyor. Yani kötü niyetli kişi varsa rakibine aktarıyor ve rakip de ona göre önlem alıyor. Bu yüzden bazı idmanlar basına kapalı gerçekleşiyor. Trabzon'un 8 numarası var dedik ama sol kanadı yok ama sağ kanadı bir tane var arkadaşlar. Bir tane sağ kanadı var. O da yoruluyor. Çok koşamıyor, yoruluyor.
Bu isim de Zubkov. Yani keşke kafadan iki isimden çıkabilmiş olsaydı Arda Turan'ın yaptığı gibi 25 milyon euroya iki özel oyuncu alıp da ligin içinden geçseydi. Şimdi bakıyorsunuz Arda Turan 25 milyon euroya iki transfer yaptı ve Ukrayna liginin içinden geçiyor. Avrupa'da da hatırı sayılır tebrikler alıyor. Şimdi Trabzon'un 2-8 numarası var ama sizin istediğiniz 2-8 numara bu tartışılır. Benim istediğim mi tartışılır deyip yani bal yapmayan arı gibi bir Folcarelli'si var ki umutluydum. Fakat sürekli ayağında top ezdiğini, final paslarını atamadığını, ofansı yeterince besleyemediğini gördüm. Yani statüsü belli arkadaşlar. O statüde belli noktalarda belli katkıları var. O kadar. Ötesi yok ki Trabzonspor'un çok daha ötesine ihtiyacı var. Ve Bordo Mavili ekibin çok ciddi şekilde orta saha sıkıntısı problemi devam ediyor. Kafadan yapamadığı şeylerdi. Muçi de ilk maçında ben 10 numarayım, 10 numarayım deyip deyip oynadığı karşılaşmada Fenerbahçe maçındaki onun içinde kötü oldu. Bir Fenerbahçe maçında oynaması kötü oldu. Böyle iddialı karşılaşmada olması beklentilerin çok çok altında kalmasıyla kafadan tartışılır hale geldi. Muçi Gaziantep maçına iyi hazırlanmalı benim düşüncem. Yani olmadığı takdirde kafadan patlar, vasat oyuncu görünümünü verdi ve 10 numara diyen adam olarak 10 numara oynamalı. Yani Gaziantepspor maçında kendini göstermeli. Trabzon'un bu galibiyete ihtiyacı var. Bordo Mavili ekipte sakat transfer Buçari geri döndü. Rizespor maçında oynayacak ve Pina sıkıntısı da dediğim gibi gelişme var ki sadece savunma yapan takımlar için elindeki bazı isimleri ki Trabzon'un zaten yedek kulübesi yok. Onları değerlendirir ama ofansta bir şey veremez. Sadece o açını savunma anlamında kapatabilir. Ozan Tufan gibi ama ofansa çıkacak olan kanatlar ki çok bekler, çok önemlidir. Özellikle büyük takımlar için ve geri dönen Pina da bir ayrı kıymetli olacak. Ben Trabzon'un devre arasına hatırı sayılır noktada girmesi durumunda bombaları, gerçek bombaları patlatacağını bekliyorum, düşünüyorum ve böyle de bir bilgi var. Yani kafadan dediğim gibi inanmadılar. Biz bu Galatasaray'la baş edemeyiz düşüncesiyle transferin büyüğüne girmediler ama yapmış olduğu transferlerde tartışıldı çünkü önemli rakamlar ödendi. Bedava da gelmediler. 4 maç cezalı yeni transferinde yavaş yavaş artık kendini hazırladığı bilgisi de geldi ve Trabzonspor'un 23 yaş ortalamasını yakaladığında bilgisini verelim. Görüntüde ışık fazla çıkıyormuş. Böyle şikayetler alıyordum. Bu yüzden bir ara vererek bir karartmayı denedim. Bir de bu yolu deneyeceğim. Evet, Türk futbolundaki gelişmeleri, özellikle Trabzonspor'la ilgili gelişmelerini şimdiden ışığını görmüş durumdayız. Yapılacakları önden kestirmek gerekiyordu ki böyle bir yazım vardı. Eleştiri de aldım. Trabzonspor bunları bilmeli. Sık sık yaşadığı durum. İlk defa karşılaşmıyor ve 40 yıldır da budanıyor. Bu yüzdendir ki sıkı kadrosuyla hem MHK'nin hem TFF'nin hem de rakiplerinin içinden geçmeliydi diye ki ama buna da bütçe müsaade etmedi. Neyse bakalım bundan sonraki zamanlarda da karşılaşacak olduğu durum. Sadece Fenerbahçe maçıyla da kalacağını düşünmüyorum.
Ve Trabzonlu başkanın da olduğu ortamda MHK'ye sahip çıkmasından dolayı Trabzonlular ona kırmızı kartını gösterdi. Bu şimdiden başlayan cereyan eden ve tatsız gelişmelerin Trabzonspor için bir haberci olacağını, gelecek haftalar içinde haberci olacağını söyleyebiliriz. Fakat çok önemli bir gelişme yaşanıyor. Bu bilgiyi de paylaşayım. Geldiğinin daha 3. gününde takıma sahip çıkan ve aidiyet duygusuyla kendini ortaya koyan kaleci Onana ile ilgili İngiliz basını şiddetli yazılar yazıyor. Bilgi şu yönde arkadaşlar. Manchester United'ın teknik direktörü Amorim'in sahip çıkmadığı diye eleştirdi kaleci Onana. Gitti Trabzonspor'da 3 gün üzerine kırmızı kart gören arkadaşına sahip çıkması, yapmış olduğu kurtarışlarla 8.7 reytingde haftanın en iyi futbolcusu seçilmesi ki bu çok önemli, maçın adamı da seçildi ve United'dan kaybetmesiyle hedef haline geldi. Çok eleştiri almaya başladı ve Trabzonspor'da oyuncunun bonservisini almak için çalışmalara koyuldu. Şu anda bu düşünülmeye başlandı. Çünkü 3 gün içinde ilk maç, gerçi tek maç üzerine de yorum yapmamak lazım. Çünkü kaleci için gelen bilgiler bir maç iyi bir maç kötü oldu. Sürpriz hatalar yaptığı yönündeydi. Ama Bordo Mavili ekip gidişatı bakarak devre arasında 25 milyon euroluk güncel piyasa değeri olan ve 2028 yılına kadar sözleşmesi bulunan Onana'nın bonservisini alma girişiminde bulunma kararı aldı. Fakat bir iki hafta daha geçmeli. Aksi takdirde Onana'nın da cümlesi aklınıza gelsin. Transferde zor olacağı için bu aksi takdirde dedim. Böyle devam ederse, Amer'e giderse Manchester United'e geri dönmek isteyebilir. Kaldı ki böyle de açıklaması vardı. O varsa ben yokum diye. Ve Trabzonspor'da da göstermiş olduğu ilk karşılaşmadaki performansla birlikte göze girince tek maç üzerine de konuşmamak lazım diyorum ama böyle devam ederse Trabzonspor oyuncunun devre arası bonservisini almayı hedefliyor. Sebebi de şu, yaza kalırsa alamayız diye. Doğru mu olur? Doğru olur. Tabii böyle devam ederse doğru olur ama devre arası net kanat takviyeleri, net orta saha takviyelerinin gelmesini beklediğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.